Bence biz bu arada şimdi...
Ne yapalım?
Kanka değil mi? Bilmiyorum.
Nereden öğrendin?
Estağfurullah.
Tadına da baktım yani tadı tuzu da yerindeydi.
Ama onu yaramazlık yaptı.
Yaramazlık şefim.
Ya ben sen ne biliyorsun ya sen Türkçe ya? E, lütfen yarışmacılar da şey e, sebzelere ve meyvelere yemesinler rica ediyoruz. E, Acun Bey. Deep fry değil mi? Burası Türkiye deep fry ne, ne demek abi?
Her şeyden önce karnımızı doyuralım.
Tebrik ediyorum.
Miami'nin neresindesin?
Bolulara buradan selam olsun.
Gel bir de beni ye.
Anam! Anam! Dünyada kışı başı çay tüketimin en fazla öldüğü ülke hangisidir?
Boşuna masraf yaptırma bize kardeşim.
Edeceğim, anlaşıldı.
Nereden anlaşıldı?
Söylediğiniz anlaşıldı ve devam edeceğim. Arada virgül var.
Seni atarım buradan şimdi dışarı.
Allah'ım bana su nasip et ya Rabbim. Bak. Allah'ım durdur ya Rabbim. Ben o tespihi yavaşça yere bırak.
Bizi sarımsak abi ya. Bir sarımsak abi. Sorma gerek yok abi ya.
Avatar'ı yıkabileceğini mi sanarsın Batu? Avatar yıkılmaz. Avatar çökmez. Avatar giderse Jon Snow gelir.
Bana bak. Tut abi. Bak altından şöyle vuracaksın tuttuğun yerden.
Senin Türkçe, senin şüpheleme başladı. Türkçe sen fazla İngiltere'den kaldın. Sana söyleyeyim ya.
İşte diyor ki ya o hep kızıyor diyor. Bu diyor ha, geliyor bak.
Ben bu arada önce arkadaşlar diyorlar ki ben çok konuşuyorum ama şu anda bence sen daha konuşuyorum abi.
Adam konuşmadan ne güzel konuştu ama.
Evet.
Şefim bir gudubetlik var üstümüzde, nedir bilmiyorum.
Ne kadar ekmek o kadar köfte. Uyuyor mu?
Ne bu? Mozart.
Sesten etkileniyor.
Yok hayatım. E, aa.
Kim olmuştu? Fark ettim.